Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MiSide oynayacağız. Önümden bir iki üç defa oynadım. Özür, özür, özür dilerim. Ama ben devam et dedim. Ha, ben burada kalmıştım, doğru. Arkadaşlar zaten oralar zaten aksiyon falan yok. Burada şimdi aksiyon olur kesin. Kesin burada aksiyon olur bak. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Sen kimsin?
Mita?
Sen kimsin? Kalk lan ayağa. Kalk.
Buraya nasıl geldin sen?
Sen Mita'sın değil mi?
Kalk.
Ama sende bir değişiklik var.
Hmm.
Bu ne?
Görüyorum ki dikkatlisin ve haklısın. Daha önce tanıştığın Mita ben değilim. Dikkatli olmalısın. Onun sinsi bir planı var.
Ha? Nasıl yani?
Açıklamak için zaman yok. Bu işe yararsa sana her şeyi anlatacağım.
Nasıl zaman yok oğlum? Açıkla lan.
Koltuğun yanındaki anahtarı getir.
Açıkla lan.
Ama...
Niye?
Sorularını sonraya sakla.
Niye? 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 Niye getireyim? Niye? Ben senin kölen miyim? Ana ayarlara girdim. Dur çık çık. Hah, tamam. Tamam hadi hadi getiriyorum, hadi ağlama. Ağlama. Koltuğun önündeki kol. Allah. Sen bana bu koltuğun önündeki, bak koltuğun önündeki, bak burada masa var. Ah.
Anahtarı ver bana.
Anahtarı verdi. Al. Al lan.
Al bu yüzüğü.
Hı?
Buradan çıkmak istiyorsun değil mi?
Ee, evet.
O zaman tak şunu. İşe yarar bir alet. İleride muhtemelen ihtiyacın olacak.
Allah Allah. Allah Allah. Öyle mi olmuş? Bu ne lan?
Peki, bu arada ben...
Ne?
Um,
Ananı. Ananı.
ben...
Bu ne?
Mita.
Benim ismimi niye söylerken <clears throat> diyorlar.
Şu konsolu gördün mü? Al onu.
Al. Al. Al lan paşam. Al lan. Köle gibi çalıştırıyorsun beni ya.
Bu bir video mu? O yanındaki kim?
İzlediğin şey şu an gerçekleşiyor. O başka bir oyuncu. Mita onu kullanıyor.
Ne?
Seni de bir kartuşa dönüştürmeyi deneyebilir.
Buradan acilen çıkmam gerek. Senin de öyle.
Evet, çıkmalıyız.
Yani diyorsun ki oyuncuyu kullanıyor. Kartuşu çekersem ne olur peki?
Bu büyük ihtimalle kartuşa geri alınamaz bir hasar verir.
Bu da oyuncunun...
Öleceği anlamına geliyor tabii.
Ne?
Kapatırsam ne olur ki?
Aslında işe yarayabilir. Denemeye değer. Kırmızı bir tuş var.
Ya aa, ben kör müyüm?
Gördün mü?
Buldum.
Ona bas.
Bir dakika arkadaşlar, kayda bakmam lazım. üç dakika. üç dakika geçmiş. Bastım. Bastım. Ne yaptın lan? Ne yaptın?
Eyvah! Saklan!
Ne?
Salak, deli Mita geliyor.
Çabuk geliyor.
Salak.
Yüzüğü takip et. O seni güvenli bir yere götürecektir.
Salak ya. Gitti beni deli Mita'ya çekti. Ben ona deli Mita diyeceğim. İsmini bilmiyorum. Deli çünkü.
Bakalım bakalım. Onun nerede olduğunu söyleyecek misin?
Çünkü video yani adamın şey şey yaptı hanıma.
Neden söyleyeyim? Onu öldürmeyeceksin değil mi? Hmm. Yani söylemeyi reddediyorsun.
Böyle korkunç yüzüyle karşı.
Hı. Olsun. Meydan okumaları severim. Burada bir yerde olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar doğru mu ismi?
Bize karşı niye böylesin? Neler olduğunu bile söylemiyorsun. Ayrıca oyuncuları ne yapacaksın ki?
Anacığım yardım et.
Oyuncak değiller.
Git git.
Sana ne oldu böyle?
And you shut your mother. İngilizce lazım. Sorun yok. Dü- dünyanın ötesinde mi? Ne? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? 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 Ana. Açıl susam açıl. Açılmadı. Ya başlarım dünyanın ötesinden. Bu ne lan? Bu puzzle. İç işlerim buradan gitmemi söylüyor. Doğru mu lan? Yok. Buradan gideyim lan. Lan doğru galiba. <laughs> İş güçlerime teşekkür ediyorum. And again, shut your mother. No. Sen kimsin?
Merhaba.
Sen kimsin?
Sen burada yeni misin?
Yeni mi?
Gerçek dünyadansın, değil mi?
Evet öyleyim.
He, öyle evet.
Şey, sen iyi misin?
Sadece topallıyorum. Endişelenmene gerek yok. Bir yıldır buradayım ve gayet iyiyim.
Ne?
Peki, burası neresi biliyor musun?
Gayet iyi.
Sürümler arası boşluk gibi bir şey.
O zaman buradan nasıl çıkabilirim?
Biliyorum diyemem. İstemiyorum da zaten. İhtiyacım yok.
Neden istemiyorsun?
Çok konuştuk. Acelem var. Sevgili Mitam beni bekliyor. Onu bulmam gerek.
Şey,
Görüşürüz.
Dur bekle.
o senin sevgilin mi?
Git başımdan.
Abs. Absek. Sekt. Sek git. Aa! Çıkartamıyorum. Sinir oldum. Ne oluyor lan? Anam.
Bu ne?
Korktum. Çok tatlılar. Yana başlatma. Yana. Yana başlatma. Seni sevdim ben. Hadi git. Gidin lan. Git. Adam. Gir. Seni sevdim. Sen de gir. Ha. Üç oldu. Bir çıkış buldu hadi. Ya, ya, ya. Nerede? Ağzına vurdum. Yürü git. Yürü git. Ama Momita, Momita'yı bu, bu deli Mita'yı kontrol ediyor bence. Lan. Lan başından beri buradan geçiliyormuş ya. Hay benim aklıma sıçayım. Bu ne lan? Burası backdoor mu? Roblox backdoor. Bir dakika. yedi dakika. Karakter. Uy! Aslanım be. Uy. Bu ne lan?
Başardın.
Burası neresi?
Ya başlarım ya. Space Car mı? Oyunun adı ne lan? Space Car. Salladım tuttu lan. Şansa bak. Hadi ben oyun... Ya ben Mita olmak istemiyorum deli Mita. Ben deli Mita oynamak istemiyorum. Deli Mita olduğum için oynamayacağım. Hadi lan boş konuşmayacağım.
Burada saatlerdir seni bekliyorum. Ve sen gidip bir yarış oyunu oynuyorsun.
<laughs>
Neyse, gel şuraya. Yüzüğü göster.
Döverim bak seni.
Tamamdır.
Tamam. Allah Allah öyle mi olmuş? Ne yapıyorsun lan?
Al bakalım. Bir şeyleri Netleştirme zamanı değil mi?
Ne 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 ne. Bunu mu?
Evet. Çekirdeğe ulaşmamız lazım.
Oh yeah.
Sezgilerim çözümü orada bulacağımızı söylüyor.
Niye tek başına gitmiyorsun ki? Neden bir oyuncuya ihtiyacın var?
He, evet doğru söylüyor.
Bir nedenden ötürü Mitalar çekirdek odasına giremiyor.
Aynen aynen.
Sadece dışarıdan görebildim. Ama oyuncular farklı. Eminim ki sen içeri girebilirsin.
Ya ne diyorsun ya? Gir lan içeriye, gir lan.
Planı tartışmak mı istiyorsun?
Burada.
Olur.
Gir lan.
Şahane. Doğru.
Gir lan içeriye. Gir lan.
Seni biriyle tanıştırmamın tam sırası.
Gir lan, döverim seni.
İşte bu havalı Mita. Havalı bir şapka taktığı için ona Kepi diyorum. Deli Mita'yı durdurma planını onunla tartışıyorduk.
Hı. Aa doğru. Tamam.
İşte bu.
İşte bu. Bu. İşte astronot. Tamam hadi giriyorum.
Selam. Sen benim yeni oyuncum musun?
Aa! Çok tatlı.
Adın ne bakalım?
Benim adım...
Çok.
Bekle bir dakika. Yoksa sen beni hatırlamıyor musun?
Ben buna abla diyebilir miyim?
Ha? Sen de kimsin? Lanet olsun. Aa, şey, sanırım buradaydı.
Ne oldu lan? Kim?
Deli Mita. Dinle hadi.
Ne?
Bizi hatırlamaya çalış.
Niye?
Neyi hatırlayayım? Neden birbirimize benziyoruz? Of, bu hiç yardımcı olmuyor. Beni dinle. İşler tam olarak e, plana uygun gitmiyor.
Ne oldu?
Portalı kullanarak yolculuğu milyon kat basit yapmayı planlıyorduk.
Bu.
Ancak Kepi'nin yardımı olmadan çalıştıramayız. Ve birkaç parçası da eksik zaten. Yaramaz olabilir ama aklı zehir gibidir.
Pekala. Şimdi ne yapıyoruz?
Bir şey düşüneceğim.
Acaba Deli Mita ona ne yaptı?
Sanırım onu öldürdü.
Ne?
Öldürdü mü?
Ne?
Öldürdükten sonra da havalı Mita sıfırlandı. Fabrika ayarlarına geri döndü ve önemli olan her şeyi unuttu.
Ne?
Bu da demek oluyor ki planımız işe yaramayacak.
Öldürdü mü?
İşte bu korkunç bir şey.
Öldürdü. Ledürdü.
Sonsuza kadar kaybolmaktan iyidir sanırsam. Kim ne diyebilir ki? Peki oyunculara ne oluyor?
Harbiden.
Bizi öldürmekte anılarımızı sıfırlar mı?
Anıların kesinlikle sıfırlanabilir.
Sıfırlasın.
En azından kartuşa çevrildikten sonra. Ama senin gibiler öldüğünde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Peki ben kartuş olup olmadığımı nereden anlayacağım?
Gel yanıma, kontrol edeyim.
Kanka. Ne istiyorsun lan benden?
Ah, henüz kartuş olmamışsın. Yaşayan ve nefes alan bir oyuncusun.
Bu güzel bir haber.
Tabii ama şimdi ne yapıyoruz?
Alkış.
Bir düşüneyim. Planı baştan değiştirmemiz gerek. Hmm.
Bir dakika kayda bakmam lazım.
Bekle bir saniye. Sanırım bir fikrim var. Yüzüğü ver bakalım.
Yüzü al. Al lan.
Evet.
Al.
Rotayı değiştirmem gerekli.
Tamam.
Aklında bir yol var mı?
Dinle.
Tamam, bir dakika. Evet arkadaşlar, bölüm bir, yani birinci bölüm ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız beş like ya da altı like falan olur yani. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bye bye. Oğlum Pipi sen çok tatlısın. Ben sana abla diyeceğim bundan sonra. Hadi bye bye.